Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf veri toplama ve değerlendirme konusuyla devam edeceğiz kaldığımız yerden. Konu basit bir konu çocuklar. Sözel bir konu. Fazla böyle işlem olmayan bir konu. 3-4 tane temel bilgimiz var. Bunları anlayınca, bunları oturtursanız konu kolay bir şekilde arkadaşlarım çözülecektir. Şimdi veriyle başlayalım. Veri toplama konu başlığı. Veri ne demek? Herhangi bir araştırma için toplanan bilgiye veri denir. Şimdi örnek. Bir telefon alırken araştırılan konuların her biri bir veridir. Şimdi mesela bir telefon alırken hangi konuları araştırırsınız? Ne yaparsınız? Kamera çözünürlüğüne bakarsınız. Ekranına bakarsınız. RAM'ine bakarsınız. Ondan sonra hafızasına bakarsınız falan falan falan. İşte burada ne yaptınız mesela? Kamera ile alakalı veri aldınız. Ekranla alakalı veri aldınız. RAM ile alakalı veri aldınız. Hafızası ile alakalı veri aldınız. O zaman arkadaşlar hani şöyle bir tabir de vardır ya, hani elimizdeki verilerden yararlanarak en iyisi budur diye. Bu veri dediğimiz şey tam olarak çocuklar budur. Şimdi bunları bir inceleyen bir bilim dalı var. Onun da adı istatistik. Yani şu: veri toplama, toplanan verileri düzenleme ve yorumlama ile ilgilenen bir bölümdür. Aynı zamanda bu bir bilim dalıdır. Yani bizim bu mesela işte Türkiye'de en fazla 2019 yılındaki en fazla göç miktarı. İşte bunların hepsi birer istatistikle yapılıyor. İşte Türkiye'de üretilen ne diyebiliriz mesela portakal miktarı bir yıl içinde. Bunların hepsi istatistik kurumlarında mevcuttur. Şimdi geçelim diğer bilmemiz gereken bir şeye. Şu araştırma sorusu önemlidir. Direkt bununla alakalı sorular da karşınıza gelebilir. Şimdi bir gruptan veri toplamak için sorulan sorulara biz burada ne diyeceğiz? Araştırma sorusu diyeceğiz. Araştırma sorusu arkadaşlar bakın şurada belirtmişiz, bir gruptan toplanır. Yani öyle bir kişi, iki kişi, üç kişiye sorulmaz. Bir grup olması gerekiyor. Şimdi araştırma sorusu ile ilgili 3 tane önemli bilgi verdik. Şu: bir gruba sorulmalıdır. Tek kişiye soramazsınız. İkincisi, herkesin farklı cevap verebileceği bir soru olmalıdır. Yani öyle bir soru soracaksın ki cevabı kişiden kişiye göre değişecek. Yani net olmayacak cevap. Üçüncüsü, soru oluşturulurken veri toplanacak gruba ait bilgiler açık olur. Yani arkadaşlar ne soracaksanız açık ve net bir şekilde bunu soracaksınız. Şimdi ikinci sayfayla devam ettirelim. Mesela bunlarla ilgili örnekler, bunlardan hangileri araştırma sorusudur, hangileri araştırma sorusu değildir. Şimdi örnek, sınıftaki öğrencilerin en sevdikleri futbol takımları dediğiniz zaman herkes farklı takım söyleyebilir. Mesela A kişisi Galatasaray der, B kişi Galatasaray der, C kişisi Galatasaray der, D kişisi Trabzon der. Farklı farklı cevaplar gelebilir. O zaman buradaki örneğimiz bizim araştırma sorusudur. Araştırma sorusu olabilir. Örnek diyelim. Ümit'in en sevdiği futbol takımı. Bu araştırma sorusu mudur? Değil midir? Şimdi burada ne? Ümit'in en sevdiği futbol takımı. Bunu gidip de A kişisine, B kişisine, C kişisine, D kişisine sormazsınız. Ne yaparsınız? Gidip direkt Ümit'e sorarsınız. Onun için buradaki soru araştırma sorusu olmaz. Çünkü zaten siz bunu gruba anket olarak düzenleyemezsiniz. 3 numaralı örnek. Okulumuzdaki en sevilen öğretmen kimdir ya da en sevilen öğretmen hangisidir sorusuna mesela 5'lere gidersiniz farklı cevap alırsınız. 6'lara gidersiniz farklı cevap. 7'lere farklı cevap. 8'lere farklı cevap. Genellikle herkes kendi sınıf öğretmenini söyler. O zaman arkadaşlar bu okulumuzdaki en sevilen öğretmen kitleye soruluyor. Belli bir gruba soruluyor ve verilen cevaplar da farklı farklı geleceği için araştırma sorusu olur. Şimdi diğer bir örneğe bakalım. Sınıfımızın en son yapılan deneme sınavında birincisi kim olmuştur sorusu araştırma sorusu mudur değil midir? Şimdi mesela buna herkesin tek bir cevabı vardır. Atıyorum A kişisi, atıyorum A kişisi, atıyorum A kişisi. Çünkü birinci bellidir. O zaman böyle bir soru araştırma sorusu olamaz. Bu soruyla ilgili de Ömer'i tebrik edelim. Sonra geçelim. 3 numaralı sayfa. Şimdi burada da 3-4 tane önemli not verdik. Bunlara bir bakalım, teker teker açıklamasını yapacağız. Şimdi diyor ki veriler anket yöntemi veya araştırma yöntemiyle toplanabilir. Yani siz bir veri toplarken gidersiniz anket yaparsınız veya bir araştırma yaparsınız. Bunlarla verileri toplayabilirsiniz. Ama bunlardan en çok hangileri kullanılır? Anket yöntemi kullanılır. Zaten çevrenizde de görmüşsünüzdür. Mesela işte A marka bir deterjan oluşturulacak ya da verilecek. Burada mesela şöyle bir soru gelebilir. İşte kaliteli mi? Ucuz mu? Memnun musunuz? İşte bunlara mesela şöyle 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 parçaya bölerler. Ondan sonra da mesela sen işte 1, 2, 3, 4 diye arkadaşlar gelir. 4 mesela çok memnunuz. 1 az memnunuz. 3 işte öyle böyle. 2 işte kötünün iyisi gibi cevaplar vardır. Burayı işaretler, burayı işaretler. Bu şekilde oluşturulan yöntem nedir arkadaşlar? Bir araştırma, anket yöntemidir. Şimdi 2 numaradaki olay şu. Toplanan veriler çetele tablosu, sıklık tablosu veya sütun grafiği gibi yöntemlerle daha net bir şekilde sonuçlandırılabilir. Şimdi mesela verileri toplar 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 ne yapar? Bunları çetele tablosunda, sıklık tablosunda veya sütun grafiğinde gösterir ki bunu mesela anketi sunacağı kişiler daha net görebilsin, daha net anlayabilsin şeklinde şu çeteleden, sıklık tablosundan ve sütun grafiğinden dersin devamında bahsedeceğiz. Şimdi diğeri, Bir anket veya araştırma yapıldığında soru sorulacak olan grup soruya uygun seçilmelidir. Arkadaşlar bakın, burası da çok önemli. Şimdi bununla ilgili örneklere bakalım. Mesela okulumuzun kantindeki yiyecek çeşitlerinden memnun musunuz sorusu kime sorulur? Yani buradaki hedef kitle kim olmalı? Mesela gidip bunu okul kantincisine sormazsınız. Adam zaten kendi satıyordur, kendisi memnun olacaktır. Kime sorarsınız bunu? Ya da eve gidip de anne ben okulumdaki kantindeki yiyeceklerden memnunum diye bir soru sormazsınız. Çünkü burada sorunun muhatabı kim? Okuldaki öğrenciler. Yani arkadaşlar bu sorunun sorulması gereken kişi sizlersiniz. Şimdi diğer bir örnek. Bir fabrikalı çalışanları için giyeceği önlük renkleriyle ilgili bir anket yapacaktır. Bu anket kime yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar mesela fabrika çalışanlarının giyeceği önlüklerle, önlük çeşitleriyle ya da önlük renkleriyle ilgili bir anket hazırlıyorsun. Bu anketi kime yapmalısın? Fabrikanın sahibine değil ya da gidip de okuldaki öğretmenlere değil. Bu sorunun cevabını kimden alabilirsin ya da bu sorunun muhatabı kimdir? Tabii ki fabrika çalışanları. Şimdi bir not daha vermişiz. Demişiz ki bazı araştırmaların sonucuna ulaşmak için kayıtlı verilerden faydalanılır. Aslında duyduğunuz bir şey. Mesela televizyonlarda, haberlerde filan çıkar. Der ki kayıtlı verilere bakılarak bu Nisan ayının zam şampiyonu atıyorum patlıcan oldu. İşte burada neye bakıyorlar? Kayıtlı verilere. Şimdi mesela bunun soruları nasıl gelebilir? Şöyle gelebilir. Türkiye'deki bölgelere düşen yıllık yağış miktarı. Şimdi bunu anket yaparak, araştırma yaparak filan bulamazsın. Nasıl bulabilirsin sen bu sorunun cevabını? Gidersin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne, dersin ki yıllık yağış miktarımız nedir? O da elindeki verilere, elindeki kayıtlı bilgilere bakarak ne der? Atıyorum işte şudur, bu kadar miktar yağış almıştır bölgeler diye size bunun cevabını verir. Sen bu sorunun cevabını bulurken ne yaptın? Anket yapmadın, araştırma yapmadın. Gittin kayıtlı verilerden yararlandın. Şimdi bir örnek daha. Ülkemizdeki 2019 yılında en fazla göç alan il neresidir? Şimdi arkadaşlar mesela bunu anket yaparak ulaşmanız mümkün değil. Yani kime anket yapacaksın? Ne çapta bir anket yapacaksın? Ne kadar büyüklükte bir anket yapacaksın? Anketle araştırmayla olacak şey değil. Onun için ne yaparsın mesela? Sorunun cevabı nerede bulabilirsin? Nüfus müdürlüğüne gidersin. Senin nüfusun atıyorum 2019'da kaçtı? 2020'de kaç oldu? Bu aradaki fark en büyük olursa sizinle ne olacaktır arkadaşlar? Göç alan iliniz, en çok göç olan iliniz belli olacaktır. Bu sorunun cevabını da yine nereden buldunuz? Kayıtlı verilere bakarak sorunun cevabını bulmuş oldunuz. Arkadaşlar konunun ilk kısmı bu kadar. Şimdi burada önemli olan yerler bir araştırma sorusuyla ilgili örnek gelebilir.
Onu şurada söylemiştik. 3 tane özelliği vardı. Gruba sorulacak. Herkesin cevabı farklı olacak ve soru oluşturulurken toplanacak veriler gruba ait ve açık bir şekilde sorulacaktı. Araştırma sorusu hangisi araştırma sorusu olabilir diye. Bunun da zaten örneklerini verdik. Orada herhalde anlamışsınızdır. Zaten zor bir kısım değil. Şimdi ekstradan bir de arkadaşlar tablolar, grafikler falan var. Onları birazdan anlatacağım. Anket yöntemi hepiniz zaten okullarınızda da size yapılan bir yöntem. Mesela size de arkadaşlar anket formları dağıtılır. İşte danışman öğretmeninizden memnun musunuz? İşte okul kantininden memnun musunuz? Okul yemeklerinden memnun musunuz? Az memnunum, çok memnunum, orta memnunum şeklinde sorular gelir. Bu anket yöntemidir arkadaşlar. Bir de kayıtlı verilerden faydalanma vardı. Mesela anketle, araştırmayla ulaşılamayan şeylere biz nereden gideriz? İlgili kurumlarına gideriz. Kayıtlı verilerinden sorumuzun cevabını alabiliriz. Şimdi devam ettirelim. Çetele tablosu, sıklık tablosu, sütun grafiği dedik. Bu arkadaşlar mesela az önce de belirttiğimiz gibi hani siz verileri oluşturursunuz. Bunları bir kişiye sunacaksınız artık. Bu sunmada en etkili yöntem nedir? Bunları tabloya, çetele tablosuna, sıklık tablosuna, sütun grafiğine vererek arkadaşlar net bir şekilde ifade ettirebilirsiniz. Şimdi mesela bununla ilgili bir örneğimiz var. Şöyle. Bir manavda bir gün boyunca satılan meyve adetleri şöyledir. Elmadan 13 adet, armuttan 16 adet, çilekten 10 adet, muzdan da 4 adet satılmış. Bu manavın sattığı meyve ve adetlerini 3 farklı tablo ve grafikte gösteriniz diye soruluyor. Şimdi mesela ilk önce çetele tablosu demiş. Çetele tablosuna bir tane başlık atmış. Manavda satılan meyveler ve adetleri şeklinde. Şimdi elma, armut, çilek, muz hepsi için ayrı ayrı bölmeleri ayırmış. Şimdi biz bunu çetelede gösterirken arkadaşlar hani şöyle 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 çizgiler vardı ya. Çetele bu anlama gelir. Yani bu çizgileri kullanacaksın. Burada da mesela burada 1, 2, 3, 4 tane attık. Bunun üstüne bir tane daha atarsam 5 olur. Çünkü hani mesela bu sayılar böyle çoğaldıkça bunları birer birer değil de nasıl sayarsınız? Beşer beşer sayarsınız. Şimdi mesela şurayı bir temizleyelim. Elma ile başlayalım. Elma kaç adet olacaktı? 13 adet. O zaman 13 tane çizgi atmam lazım benim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 10 oldu. 1, 2, 3, 5, 10, 11, 12, 13. Elmayı yaptık. Armut 16 adette. Armudun çetelesiyle gösterelim.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, 10, 15, 16 oldu. Çilek 10 adette. Çilekte 10 tane bizim çizgimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 etti zaten. Muz da 4 adetti. Muz için de şöyle gösterebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Çizgilerle gösterilen ya da şeritlerle, sizin slash dediğiniz şey de olabilir. Onlarla gösterilen arkadaşlar tablo hangi tablo oluyormuş? Çetele tablosu. Şimdi sıklık tablosu hep arkadaşlar gördüğünüz bir şey. Her yerde gördüğünüz bir şey. Direkt bunları sayılarla yazarsanız neyi oluşturmuş olursunuz? Sıklık tablosunu. Mesela elma neymiş? 13 adet. Direkt bunun içine ne yazıyorsun? 13. Armut 16 adet. İçine 16. Çilek 10 adet. Muz da çocuklar 4 adet. Güzel. Bu sayılarla verildiği zaman sıklık tablosu olur. Çizgilerle verildiği zaman da çetele tablosu olur. Şimdi bir de bunu sütun grafiğiyle arkadaşlar beraber yapalım. Şimdi sütun grafiğinde şunlar olmalıdır. 1. Sütun grafiğinin başlığı olacak kesinlikle. İki tane ekseni vardır. Şu dikey olan eksen, şurası yatay olan eksen. Dikkat ederseniz eksenlerin de bir başlıkları var. Mesela buraya ne demişiz? Meyve adetleri. Buradaki eksenin başlığı ne? Meyve türleri. Şimdi burada mesela meyve türleri olduğu için elma, armut, çilek, muz demişiz. Altına ben sayılarını yazmışım unutmayalım diye. Şimdi şurada adetlere bakarken arkadaşlar burası önemlidir. Mesela bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yani birer birer devam etmişim. Şuradaki artışlar bizim ölçeğimizdir. Ölçek. Şimdi bu ölçek kafasına göre olmaz. Yani mesela 0'dan 1'e, 1'den 5'e, 5'ten 15'e yapamazsın. Ölçek ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Mesela burada biz hep birer birer, birer birer, birer birer gitmişiz. Yani ölçeklerini eşit vermişiz. Mesela bunu ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder de arttırabilirdiniz. Ama ne olmak zorundaydı? Ölçeklerinin eşit olma zorunluluğu vardı. Şimdi bir de bunları sütunlarla göstereceğiz. Zaten neydi bunun ismi? Sütun grafiği. Sütunda dediğiniz şey nedir arkadaşlar? Şöyle bir dikdörtgen. Sütunların aralıkları, mesela çizeceğiniz aralıklar birbirine eşit olmalıdır. Ve şuradaki kalınlıkları birbirine eşit olmalıdır. Şimdi mesela elma ne göstermiş? 13. Elmayı çizerken şuradan 13'ü buluyorum. Nokta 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 uzantısını alarak geliyorum. Aşağıya indirdim. Şurayı tamamladım. Şuraya çektim. Bir dikdörtgen oluşturdum. Armut 16. 16 sayısı şuradaydı. Çizgi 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 geldik. Şu şekilde. Aşağıya indirdim. Dikdörtgene şu şekilde tamamladım. Çileğimize 10 demişiz. 10'un bulunduğu yer şurası. Çizgi çizgi gelelim. Şöyle aşağıya indirdik.
Dikdörtgeni tamamladık. Çileğimizi de bulduk. Muza bakalım. Kaçmış? 4. 4'ün olduğu yerden uzantısını alarak geldim. Şu şekilde arkadaşlar çizdik. Muzu da tamamladık. Şimdi mesela kitaplarda, görsellerde şöyle verilir bunlar. İçlerine arkadaşlar renk atarlar. Mesela şu şekilde elma kırmızı diyelim. Şurasının içini şu şekilde böyle tamamen kırmızıya boyayabilirsiniz. Buradakinin içine. İşte ondan sonra armuta sarı renk derler mesela. Armutun içini de şu şekilde şöyle sarıya boyayabilirsiniz. Gibi gibi gibi. Ama burada önemli olan özellikleri arkadaşlar şunlardır. Ölçekler eşit olmak zorundadır. Bakın ölçek dediğimiz yer şurasıydı. Tekrar ben size bunu belirteyim. Şuradaki artış miktarlarımız bizim ölçeklerimizde 4'ten 5'e, 5'ten 6'ya, yani bir ölçekle yapılandırılmış. Burada çizdiğiniz dikdörtgenler genişlik olarak birbirine eşit olmak zorunda. Yani birini çok geniş, birini çok dar çizemezsiniz. Hepsini eşit çizmeye çalışacaksınız. Ve arkadaşlar başlığı olmak zorunda. Eksenlerin de isimleri olmak zorunda. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Basit bir konu. Burada zaten biraz yoruma dayalı bir konu. Okuduğunuzu düzgün anlayabiliyorsanız konuyu da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.